Cumhuriyet Halk Partisi'nin, CHP, tutuklu Cumhurbaşkanı adayı ve görevden uzaklaştırılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında, üniversite diplomasının sahte olduğu iddiasıyla açılan davanın ilk duruşması, Silivri'deki Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda görüldü. Duruşmanın başında hakim tarafından iddianamenin özeti okundu. İddianamenin özetlenmesi sırasında İmamoğlu, "Bu iddianameyi savcı yazmadı, bir sonraki seçimi kazanacağımı bilenler yazdırdı" sözleriyle tepkisini dile getirdi. Kimlik tespitinin ardından savunmasına başlayan İmamoğlu, İstanbul Üniversitesi'ne geçiş yaptığı sırada 18 yaşında olduğunu belirterek, "Nasıl yapmışım bunları hayretle dinliyorum" dedi. İmamoğlu, "Anacığımın ak sütü kadar helal olan diplomamı iptal ettiler" ifadelerini kullandı. Duruşmayı CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu, oğulları, babası Hasan İmamoğlu ve kız kardeşi Neslihan Yakupçebioğlu da takip etti. Duruşmaya Ses ve Görüntü Bilişim Sistemi (SEGBİS) aracılığıyla katılan İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan, "Ben müvekkilim ile görüştürülmeden, salonda olmadan, üzerimde cübbem olmadan savunma yapmayı reddediyorum. Bir sonraki duruşmada gerekli şartların sağlanmasıyla salonda savunma yapmayı talep ediyorum" diyerek savunma yapmayı reddetti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturmada savcılık, İmamoğlu hakkında, zincirleme şekilde resmi belgede sahtecilik suçlamasıyla 2 yıl 6 aydan 8 yıl 9 aya kadar hapis cezası ve siyasi yasak talep ediyor. Dava, ara kararla 20 Ekim'e ertelendi. Duruşmaya tutuklu avukatı Mehmet Pehlivan'ın da katılması için verilen arada, İmamoğlu gazetecilerin sorularını yanıtladı. CHP İstanbul İl Başkanlığı için, "Evim gasp edilmiş gibi içim yanarak izledim" ifadesini kullanan İmamoğlu, "AK Parti'de gerçekten siyaset yapmış insanların dahi bu işe dur demesi şarttır" şeklinde konuştu.